Benim güzel kızım. Benim minnoş kızım. Annesinin aşkı. Prenses kızım benim. Patini severim senin ben. Ağzını burnunu yedim. Benim güzel suratlım. Benim kıymetlim. Dünya güzelim. Patileriyle cevap mı veriyormuş anneye? Aşkım mıymış benim? Meleğim miymiş benim? Senin burnunu sevsinler. Tatlım benim. Tatlım benim. Bebeğim benim. Prensesim benim. Minnoş kızım benim. Aşkım benim.